Diana and Roma Family.
Oyun zamanı. <laughs> Uh-oh. Çocuklar, uyku vakti geldi.
Tamam.
Tamam. Hadi gidelim. Hadi. Bir, iki, üç, dört. Tamam. La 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 la. Bunu sevdim. Ha? Tamam. <laughs> Teşekkürler. <laughs> İyi geceler çocuklar. İyi geceler danışman.
İyi geceler danışman.
La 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 la. Canavar! Aa! Aa! Yardım et danışman, uyuyamıyorum. Ama neden? Ve canavar var. Gidip bir bakayım. Evet, tamam. Orada. Hı? Ah, hayır. Ha? Roma, o sadece bir oyuncak. Hı? <laughs> Canavar diye bir şey yoktur. Tamam, tatlı rüyalar. Teşekkürler. La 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 la. Hmm. <gasps> Bu ses de ne? Yatağımın altında canavar var. Aa! Aa! Canavar, canavar, canavar. Göstereyim. Tamam. Aa, hayır, hayır, hayır. Canavar nerede?
Orada mavi yatağın altında.
Hmm. Ha. Bu bir oyuncak araba. <gasps> O bir canavar değil. Yaşasın. Canavar diye bir şey yoktur. Tamam. İyi geceler. <laughs> La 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 la. Brum, brum.
Canavar!
Aa. Ne oluyor?
Odamızda canavar var.
Tamam, hadi bir bakalım. Hadi.
Korkma lütfen. Hmm. Bak.
Bu bir kedi. Hı hı. Aa.
Yaşasın.
Yaşasın. Çok güzelsin. <laughs>
Canavarlar gerçek değildir. Tatlı rüyalar.
İyi geceler. Ha? Canavar! Canavar!
La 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 la. Ayaksı. Aa, aa, canavar.
Canavar!
Canavar.
Canavar!
Canavar. Aa, canavar. Ne oldu?
Canavar dolapta saklanıyor.
Ha? Ha?
Ha?
Bu sadece kıyafet.
Ah.
Canavarlar hayal gücünüzden ibaret.
Tamam.
İyi geceler.
Ah.
Ah, çok yorgunum. Ha? Canavar! <laughs> Seni kandırdık. <laughs> Dediğiniz gibi canavar diye bir şey yoktur.
Evet.
Evet. Ah çocuklar. <laughs>
Uh-oh.
Roma, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Güle güle.
<laughs> Ha. Yaşasın. Çok daha iyi. Ha? Merhaba. Merhaba Roma. Hastanedeyim. Biraz şeker getirir misin? Tamam. Hadi gidelim. Merhaba. Merhaba. Nereye gidiyorsun? Roma'yı ziyarete. Şekere izin yok asla. Mm-mm. Hmm, lezzetli. Merhaba Roma. Merhaba. Şekerleri getirdin mi? Hayır, üzgünüm. Hastanede izin yok. Ama çok istemiştim. <gasps> Bir fikrim var. Burada bekle. Tamam. Hı? Hmm. Şekerlemeler. Zanaat zamanı. Yum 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 yum. Bir, iki, üç, Tam olarak istediğim şey. Roma'yı görmeye geldim. Hmm. O elindeki ne? Oyuncak araba. Oyuncak araba mı? Tamam, git bakalım. Hı? Bak elimde ne var? Ha? <gasps> Şeker arabası. Hadi başlayalım. Vay. Hmm. Hmm. Ha? Kontrol edeyim. Çocuklar. <gasps> Ah hayır.
Uh-oh.
Hastanede şekere izin yok. Hatırlamadın mı? Hayır, hayır, hayır. Oh. Lütfen kurallara dikkat edin. <gasps> Ah hayır. Ama yine de şeker istiyorum.
Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Hastanedeyim. Lütfen şeker getirir misin?
Hemen.
Ama dikkatli ol. İzin yok burada. İyi düşün.
Um, bir fikrim var. Çikolatayı bu kitaba güvenli bir şekilde saklarım. Açalım bakalım. E, çikolata. <laughs> Oldu. La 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 la. Tünaydın.
Merhaba.
Roma'yı ziyarete geldim.
Yanında ne var?
Okul malzemesi, kitap ve küre.
Aa, okumak iyidir. Kitabı göreyim.
Um,
Hmm. Hastanede çikolata yasaktır.
hay aksi. La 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 la.
Ah. Hmm. Nefis.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Küre mi? Peki şeker nerede?
Evet, şuna bir bak.
Vay be. Hmm. Hmm.
<laughs>
Ah hayır, yine mi?
Hay aksi.
Hastanede donut yasaktır. Küreyi bana ver.
<laughs>
Daha fazla şeker gerek. Yine. Çocuklar, artık şekerleme yok. Tamam.
Hastanede olmak istemiyorum. Bu adil değil.
Hala şeker istiyorum.
Ne yapmalıyız?
Arkadaşımı arayayım.
Merhaba, merhaba. Hastaneye gelip bize biraz şeker getirir misin? Tabii ki ama şekerleme yasak. Ne yapacağımı biliyorum. Tamam. Hadi gidelim. Hmm, nom nom nom. Sonraki adım. <laughs> Oldu. Merhaba, Roma'yı ziyarete geldim. Ha? Yanında ne var peki? Ee, sadece çiçek. Vay be, koklayayım mı? Ee, tabii. Hmm, güzel kokuyor. Gidebilirsin. Güle güle. Arkadaşlar bakın bende ne var?
Marshmallow yaşasın.
Yaşasın. Hmm, hmm. Bu çok havalı.
Hmm. Yum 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 yum.
Hmm, vay be.
Uh-oh.
Ah hayır. Yardım edin. <gasps> Ne? <gasps> Marshmallow mu bu? Onu almalıyım. Oh.
Oh.
Tamam. <laughs> Hayır, hayır, hayır. <gasps> Nasıl olur? Ah, uh oh. Size söyledim çocuklar, çok fazla şeker yememelisiniz. <gasps> Ah, hayır. Uh-oh. Hı hı.